Oranın alıcı aynı mı?
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Benden 3 kat fazla yaşamışsın. Tecrübelerine dayanarak sana bu soruyu soruyorum. Madem ki ablanın dediği gibi biz bu kadar gelişmemiş bir ülkeyiz. Niye dünyada 1000 yıl biz medeniyetin ya başkenti olduk? Eskiden Türkiye yani beşiydik abi.
Medeniyetin beşiği diyelim.
Selçuklu'dan Osmanlısına. Eskiden gelirlerdi buraya, derlerdi ki Türkler ne kadar temiz, günde 5 defa yıkanıyor. Adam bizim aldığımız abdesti yıkanmaz zannediyor. Biz bu kadar medeniyetler yani devi bir ülkeyiz. Bir toplumuz. Abla bize bir saattir burada.
Kongo'yla kıyaslıyor.
O, abi İsviçre'si de var. İsveç'i de var. Değil mi abi? Amerika'sı da var. Şimdi diyorlar ki nasıl diyeyim, coğrafya kader de değil aslında. Kader olsaydı Kuzey Kore'ye bak, Güney Kore'ye bak.
Bence de. Bence de.
Kader olsaydı Filistin'e bak, İsrail'e bak. Bunlar sadece, yemin ederim sana, sadece 50 yıl yaşamışlar, her şeyi kendilerinin bildiğini sanıyorlar. Öyle değil abi. Gerçekten öyle değil. Şimdi nasıl desem sana, sen benim 3 katım yaşadın değil mi? Eski İstanbul nasıldı abi? Allah'ını seversen nasıldı abi?
10 numara, 10 numara 5 yıldız.
Canını yiyeyim abi. Şimdi İstanbul'a bakar mısın abi? Bak şu arkadaşla tanıştım, ismi Fatih, ablanın ismi de Ebru. Bunlar da aynı şekilde gurbetçi, Almancı. Bak ne güzel. Birlikteler, her neyse birlikteler. Bir çift.
Çekirdek yiyip yere kabuk atanın başı kel kalsın. Hı.
Şimdi ne güzel bir çift. Mutlu mutlu geziyorlar.
Tamam.
Allah bahtiyar etsin. Mutlu mutlu geziyor. Ben bunu niye yapamıyorum abi? Ben bunları niye yapamıyorum?
Ya buyur, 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 buyur bak.
Ben niye lütfen bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Görüyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
O bile atıyor yani.
Ben niye BM'e binemiyorum? Niye Mercedes'e binemiyorum?
Arkadaşlar kameraman şu anda çekirdek yiyor ya yere kabuğunu atıyor.
Ben dilenci değilim. Abi daha
Ve bu adamı kınıyorum şu anda burada. Başı kel kalsın.
Arkadaşlar kameraman da Almancı, zdayı da Alman, Japonyacı.
Ben Almancı değilim. Ben Japoncuyum.
Japonyacı evet.
He.
Herkes burada ithal, anlamadım.
bir şey söyleyeceğim.
Türk yok.
Gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Evet söyle.
Yemin ederim o kadar güzel bir ülkeyi, verimli bir ülkeyi paramparça ettiler abi. Bak paramparça ettiler. Gelmişler de gitmişler de gidin şuraya bakın buraya. Kardeşim ben niye oraya bakıyorum ya? Niye oraya bak? Benim topraklarım ekin mi vermiyor?
Bu ülke gelişmez kardeşim.
Abi benim topraklarım ekin veriyor.
Bu adam bu kabuğu buraya attığı müddetçe bu ülke gelişmez.
Kadın Almanya'dan emekli maaşı alıyor. Bir saniye abi, bir saniye. Kadın Almanya'dan emekli maaşı alıyor. Türkiye'den emekli maaşı alıyor. Gelip senin benim yaşam şeklimde hakkında yorum yapıyor. Sen kimsin? Burada bir kişi 20 milyar kira veriyor ya. Allah'ın kitabını seversen.
Soru sorayım mı sana şimdi?
Buyur abi.
Bir soru sorayım mı? Ben şimdi tuzak sorular soracağım.
Sor, istediğini sor.
Sana değil. Hanımefendiye tuzak sorular soracağım. Sordurttun mu? Sordurtmadın. Ben de programı yapamadım.
Abi hanımefendi geyik yapıyor.
Anladın mı?
Vallahi geyik yapıyor.
Ya bana sordurtmuyorsunuz.
Kadın bizi Almanya'da yaşıyorum dedi.
Bak siz ama
Almancı var burada.
Almanya'da yaşıyorum dedi.
bak müdahale ediyorsunuz.
Bir saniye, bir saniye.
Böyle bir şey var, dur dur.
Ben ona zarf
Almanya'da yaşıyorum dedi.
Abi bak
atacaktım, o düşecekti. Ama yapmadınız yani.
Arkadaşı İsviçre'de yaşıyorum diyor.
böyle bir şey var, dur. Bu kaç ayda araba alabiliyorsun orada?
Kendiyle çelişiyor.
Gel abi.
Ben mi?
Evet.
Lüks bir araba 4-4-5 aylık.
4 ayda.
Ya 2004-2005 bir arabayı bir aylık maaşını alırsın değil mi?
Bir ay maaş
Biz
Ya kıyas kabul
alır.
biliyoruz bu olayları ya.
etmez. Böyle bir şey olabilir mi?
Peki siz ne zaman
Yani
Türkiye ile Almanya eşit
alabilirsiniz abi?
internet denilen bir şey var ya.
olabilir mi yani?
Gir orada yani
Kısa öz bitti.
Onu diyorum abi.
Aynen öyle.
2003-2005 model alırsın ya.
Yani internet çağında yaşıyoruz. Abla bir saattir burada geyik yapıyor. Bana diyor ki bir saniye, bir saniye.
Abla buraya ne için gelmiş? Tatile gelmiş. Ne paralarla?
Bana ne diyor biliyor musun abi?
Almanya'daki paralarla.
Bana ne diyor biliyor musun abi?
Burada kaçanlar ne için kaçıyor abi? Ekonomi için.
Ne diyor biliyor musun?
Bak asgari ücretle çalışıyor ama Türkiye'ye gezmeye geliyor.
Onu diyorum.
Ben onu diyorum.
Diyorum ki buradaki asgari ücretli Almanya'ya gezmeye gidebilir mi?
Ben sana dedim o soruları soracaksın, sen başka sorular soruyorsun.
Var mı giden? Asgari ücretle çalışıp Almanya'ya giden.
Hayır ben abla bana diyor ki
Abi asgari ücretle
Almanya nasıl gideceğiz?
Sen burada mı yaşıyorsun abla?
Eminönü'ne zor geliyoruz. Ben buradayım.
Eminönü'ne zor geliyorsun.
Türkiye'de yaşıyorum, evet.
Abla bana diyor ki şu çocuğu diyor buradan kaldırın. Çocuk ne ya? Çocuk ne? Sen kimsin bana çocuk diyorsun? Çocuk sen kimsin bana? Ona bir çocuk.
Biz böyle 20'li yaşlardakiler çocuk deriz.
Ya sen istediğini de, sen istediğini de, sen istersen bebe de.
Çocuk. Bak bu amca konuşacak.
Sana boynum kıldan ince.
O amca çok laf istedi.
Bak bu adam niye kahvede değil?
Çok çok söz istedi.
Bu dur. Bu adam niye kahvede değil?
He.
Bu adam niye kahvede değil? Allah'ın kitabını seversen niye kahvede değil?
Konuş dayı.
Oğlum kahvede ne işi var?
Para yok. Para yok.
Gitsin restoranda bir İskender yesin.
Niye?
Ay maşallah.
He.
Niye?
Dur abi, dur abi, konuş.
Hangi parayla gidersin?
Üstüne de bir künefe.
Bak bir dakika. Bir dakika.
Hangi parayla gidersin?
Bıyığında 5 kilo Adıyaman tütünü yatıyor adamın bak.
Evet.
Bak bak.
Tamam şimdi dur.
Kurtlar Vadisi'ndeki Seyfo dayı gibi olmuş.
Sen şov yapma, şov yapma, şov yapma.
Şov yapmıyorum. Şov yapmıyorum.
Şimdi diyecekler ki bu paralı eleman diyecekler.
Hayır, Duran emmi gibi olmuş Kurtlar Vadisi'ndeki bak.
Dur şimdi. Bak şarjımız bitecek, son şarjımız. Biz sabahtan beri çekimdeyiz.
Dur dayı da konuşsun.
Evet. Bataryamız bitmeden amcayı bir dinleyelim. Evet.
Şarjın ne diyor, ne konuda abi, niçin yani?
Ekonomiyi soruyoruz efendim. Emeklileri soruyoruz.
Abi ekonomi bitmiştir.
Hı.
Emekliler evden dışarı çıkamıyorlar ki. Emekli 10 bin lira bak en düşük maaş kira 14 bin lira.
Evet.
Anladın mı? Peki 10 bin lirayla ne yapacak bu adam? Evi olmayan biri ise. Bazılarının ki belki evi vardır, olabilir. Abi emekli de bitmiştir. Asgari ücretli de bitmiştir. Dar gelirler bitmiştir. Bitik. Kim ne derse desin. Almancılar yalan söylüyorlar. Benim onlarca akrabalarım var Almanya'da.
Doğru söyleyenler de var. Yalan söyleyenler de var.
Ya yalan söyleyeni çok yani.
Orada şimdi Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız yorum yapacak altına.
Abi bak 2000 liraya, 2000 euroya araba alabiliyor, doğru mu?
Doğru.
Yalan söylüyorsam gelsin ben şey yap.
Burada.
Sen burada Şahin'i 300 bin liraya alamıyorsun. Şahin'i.
Evet, aynen.
Binemediğin arabayı bile. Yani tabi şimdi algı yapmasınlar.
Ama doğan görünümlü Şahin.
Kardeşim neyse odur. Bu ülke hepimizindir. Bu ülke neden bize bu mülteciler eğer göndermiyorlarsa işimiz çok zor. İkincisi şatafatlı hayatta vazgeçsinler abi. Ben Diyanet İşler Başkanımız var. 4-5 tane zırhlı aracı bile var bir tanesi.
Evet.
6 tane koruması var. Ya Diyanet İşler Başkanı, sen Din İşler Başkanısın. Sen o zaman dine uyarak yaşasana. Sen niçin şatafatlı hayat yaşıyorsun? Sen 6-7 milyonluk arabaya nasıl biniyorsun bu milletin parasıyla? Bir de vaaz veriyorsun değil mi? Abi herkes öyle şimdi bak, bir tane müdürümüz diyelim, bir yerde müdür. En az bir iki tane araba kiralık gösteriyor. Artı şoförü, artık yardımcısı. Ya şatafatlı hayatta eğer israfa gitmeseler bu ülke düzelecek halde değil, mümkün değil, düzelemez.
Bak bu da 22 yaşında.
Şatafatlı hayatta vazgeçerler.
İsrafı keserlerse ülke kalkınacak. Bizim ödediğimiz ÖTV ve KDV dünyanın hangi yerinde ödeniyorsa bana bir göster abi.
Kamuda tasarrufa gidilecek diye bir söylemler var. Fakat gidilir mi sence?
Abi nerede gidilmiyor? Ya belediye başkanı aynı. İl başkanları aynı, ilçe başkanları aynı. Adamın kendi arabası var. Bak günahlar, hepsi değil bazısı. Adam araba etmiyor. 500 bin lira 1 milyonluk kira gösteriyor. Kiralık diye gösteriyor. Orada para aktarıyor. Ya bu hakka reva mıdır ya? Bu ülkenin için bu hale getirdiler yani. Bu ülkede para çok. Adam gibi adam olsun başımızda düzenli. Herkes israfı önlesin. Bak ülke nasıl kalkınıyor. Kalkınmaz diye. Ben çiftçiyim abi. Bak ben yanımda, dur belgem yanımda. 72 tane inek beslerdim ben. Anladın mı? Bak bıraktım geldim buralara. Resmi belge yanımda mı acaba abi ya? Vallahi yok, öbür ceketin bak yanımda. <coughs> Ben Erzurum'da çiftçilik yapıyordum. Ve bıraktım geldim, anladın mı? 2021'de. Çiftçi battı. Üretim yok. Üretime gideceğiz. Çiftçi desteklemeleri lazım. Üretmiyorsan her an başka ülkelere mahkum kalacaksın abi. Mecbur kalacaksın.
Peki.
Heh.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Anladın mı?
Sağ ol. Sağ ol.
Tamam.
Nedir oradaki olay? Oradaki olay nedir? Nedir? Neyi paylaşamadınız?
Biz her şeyi paylaşıyoruz.
Niye paylaşamadınız?
Siz neyi paylaşamıyorsunuz mesela?
Ben bir şey paylaşamıyorum diye bir şey yok.
Ha, ne soruyorsunuz?
Ben soru soruyorum.
Ha, ne soruyorsunuz mesela?
Ben halkımın dertlerini dinliyorum.
Çok şükür herkes çok keyfinde.
Var mı bir derdiniz?
Hiç yok.
Yok.
Hiç yok. Gayet iyiyiz.
Peki halkın durumu nasıl sizce?
Gayet iyiler.
Siz gurbetçi misiniz?
Siz geziyorsunuz. Yo değilim.
Nerede yaşıyorsunuz?
Mecidiyeköy'de yaşıyorum.
Mecidiye ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Ben güzellik uzmanıyım.
Güzellik uzmanı.
Aynen, aynen.
Aa, bu güzellik salonları iyi para kazanıyor he.
Ha. Yo, kazananlar yedi gitti.
Fenomen oldular ya. Onlar başka mı? Onlar başka mı?
Onlar da yollarını bulanlardı.
Hı.
Biz emektarcıyız. Biz emeğimizle geliyor.
Emekçi miyiz?
Aynen öyle emekçiyiz.
Emekçiyiz. Peki şöyle söyleyelim.
Aynen öyleyiz.
İki çocuklu bir baba 35 yaşında. 3 yaşında 5 yaşında iki tane çocuğu var.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Evi kira.
Aha. Aha.
17.002 lira asgari ücretten bu adam ne yapsın?
Aha. Aha.
Bana bu onun hayat hikayesi.
Çocuk parası var. Çocuk parasını alıyor.
Ne kadar? Ne kadar? İşte ne kadar çocuk parası ne kadar?
Ekstradan kadın kendi. Benim şu anda bilgim olmadığı için alıyorlar. Gayet iyi.
İşte yeterli alıyor mu?
Aynen.
Yeterli alıyor mu?
Bana boş konuşuyorsun deme bak.
Şimdi
Lütfen herkes seviyesini aşmasın.
tamam bir saniye, bir saniye.
Tamam mı?
Oradan ama söyleme.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dolu, dolu konuşanlara, yani dolu konuşanlar buyursunlar kardeşim.
Bırak boşsa boş ya be kardeşim. Bırak, bırak. Ya herkes dolu konuş.
Ben devletimden de ülkemden de memnunum.
Gel o zaman bak, ama bak kameraya girmiyorsun. Orada laf atıyorsun, programı bozuyorsun. Git be kardeşim. Git. Allah Allah. Hasbinallah. Sen bir insana boş konuşuyorsun. Niye diyorsun yani?
Bu konuda anlaştık mı abi?
Çalışmıyorum. İşten yeni çıktım ya. Tamam yani dayı bak.
Gel buraya anlat. Gel.
Ya gel sen de ne konuşuyorsun Cüneyt Arkın gibi saçma sapan.
O zaman ne yapıyorsun? Trollük yapıyorsun, provokatörlük yapıyorsun. Benim yayınımı bozdun işte. Bitti. Bitti. Ben de Almanya'dan geliyorum. Öğrenci miyiz?
Evet.
Kaça gidiyoruz?
Ben 4'e gidiyorum.
Sen?
6'ya.
Dersler nasıl?
Ben çok iyi.
Eğitim sistemiyle alakalı bir probleminiz var mı?
Yok benim.
Yok. İyi diyorsun.
Evet.
Öğretmenlerinizi seviyorsunuz.
Evet.
Sevmeye devam.
Evet.
Derslere iyi çalışıyorsunuz. İyi okullar kazanıyorsunuz. Babanızı utandırmıyorsunuz. Çünkü sizi okutabilmek için çok çileler çekiyor adamcağız. Öyle mi?
Evet.
Değil mi? Ona yardımcı oluyorsunuz. Soralım mı size efendim?
O'zbekistondan alangali salom O'zbekistondan.
Teşekkür ederim.
Özbekistan, Taşkent, Buhara, Semerkant neresi? Andijan.
Teşekkür ederim.
Abi gel.
Daha sonra belki.
Niye abi? Şimdi yani size de soralım çocukların eğitimiyle alakalı, okul masraflarıyla alakalı, ekonomiyle alakalı.
Şimdi zaten ülkenin ekonomisi belli. Çok bir şey 3 tane var.
Şimdi kaç çocuk var efendim? Allah bağışlasın. Öbürleri bundan küçük mü?
Bir tanesi küçük, evet.
Küçük. Bunlar okula gidiyor, o gitmiyor.
Evet. Tabii ki daha başlamadı.
Nasıl çocukların masraflarını nasıl karşılayabiliyor musunuz?
Ya şu an ilköğretim olduğu için çok bir fazla bir aşırı bir masrafı yok. Tabii ilerleyen süreçlerde masraflar artacak.
Artacak.
Tabii ki yani bu da ister istemez bizleri etkileyecek yani. Hani çalışanız biz.
Siz çalışan mısınız, işveren mi? Çalışansınız.
Evet.
Sorma ayıptır. Erkeğe maaş sorulmaz ama ne ücret alıyorsunuz?
Ya değişkenlik gösteriyor.
Değişkenlik gösteriyor.
Tabii ki yani tabii biraz üstünde alıyoruz ama yani şu anda çalıştırdığımız veya da beraber çalıştığımız diğer arkadaşlar çoğu asgari ücret veya da ufak bir rakam üstüne alıyor yani.
Asgari ücret değil yani, üstünde alıyorsunuz. Ev kira mı?
Yok, ev bizim yani.
Ev kira değil ve asgari ücretin üstünde alıyorsun.
Evet. Tabii.
En azından bir yani geçim sıkıntısı çekmiyorsun.
Ya tabii ki yani şu an çekmiyorum derken hani yine de ister istemez şu an için çekmiyoruz ama üniversite veya liseye geçtiklerinde çekeceğiz bunu.
Ama tamam da mesela şimdi tabii doğru çekmiyoruz ama yaşayabilecek kadar bir hayat yaşıyoruz.
Evet.
Acaba çocukların her isteklerini yerine getirebiliyor muyuz?
Tabii ki. Ya dört dörtlük yaşayamıyoruz tabii ki hayat.
Yaşayamıyoruz.
Yani
Mesela hafta sonları çocukları, yengeyi alsan, şöyle bir restorana yemeğe götürsen.
her zaman olmasa da ayda bir iki yok.
Haftada bir.
Yani şu andaki bütçe onu kaldırmaz.
Kaldırmaz mı? Niye abi?
Kaldırmaz yani.
Mesela çocukların haftada bir şöyle dışarı çıkıp dışarıda babaları onlara bir yemek yedirse güzel olmaz mı yani, değil mi?
Ya normalde olması gereken o.
Normalde. Her gün demiyoruz zaten.
Tabii ki her gün hani statü kalmaz ama normalde dediğiniz gibi ayda bir de olsa, 15 günde bir de olsa hani dışarı çıkmak şart.
15'te bir gidebilir misiniz?
Tabii ki. Yani o anki duruma göre değişir hani dışarıda bir
Bu bir yani lüks mü, bir hak mı?
evet, haktır, lüks değil.
Haktır.
Lüks her akşam gidersen lükstür.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani çocuklarınıza tabii ki.
Ve gittiğin yer de önemli. Gittiğin yer de önemli tabii.
Ya Ortaköy'de git de denize sıfır bir lüks bir restoranda yemeğe götür demiyoruz zaten.
Tabii. Tabii ki yani normal sıradan bir evet.
Normal bir lokantaya götür. Veya tamam abi geç şurada balık ekmek yedir abi.
Ya onu her zaman yapamazsın.
Her yani <laughs> balık ekmek, ekmek arası balık ekmek yedir abi yani.
<laughs> Tabii ki. <laughs> Tabii ki. Tabii ki.
Peki nasıl genel gidişatı nasıl görüyorsun ekonomide?
Yani Ülkede kendimiz üretmediğimiz sürece, bir şeyler yapmadığımız sürece, hep ithal yaparsak da böyle şekilde de devam edersek iyiye gitmeyiz yani.
Hani 2024'ün ikinci yarısından sonra işte enflasyon düşmeye başlayacaktı falandı.
Düşmedi ki, açıklama yapıldı ya, %70'lerde sanırım açıklama yapıldı.
Maliye Bakanı öyle dedi. Öyle.
Evet.
Merkez Bankası yıl sonu enflasyon hedefini 2 puan yükseltti mesela.
Tabii ki şu anda faiz oranları vesaire, faiz oranları vesaire hepsi arttı, 5 puan, 10 puan faiz oranları arttı diye biliyorum.
He? Evet.
Yani inşallah düzelir.
Yani. İnşallah düzelir.
<laughs> İnşallah umudumuz.
Zaten işimiz inşallah maşallah kaldı.
İnşallah şu anda öyleyiz.
Ama yönetenlerden inşallah değil de yönetenlerden biri düzeltse.
Tabii ki. Umut ediyoruz ama işte <laughs> yani tabii ki hani ekonomist olsun hani tabii temenni yok.
İnşallah bir yönetici mi, ekonomist mi inşallah? Mesela <laughs> yani. O bir temenni tabii yani, yanlış anlamayın yani.
Yok, siyaseti seven bir insan değiliz biz ama tabii ki hani bir şeylerin iyi gitmesi için de bizler için olsun, geleceklerimiz için olsun.
Heh. Eyvallah.
Sonuçta bunlar benim geleceğim, başkalarının da, diğer çocuklar da bizim geleceğimizdir yani.
Yani tabii ki.
Hepsi de. O yüzden çocuklar için güzel bir gelecek olması için güzel bir ülke temelli ediyorum.
Yani temenni ederiz. Pek teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de